TRAKYA'DA bayram namazı kılındı. Ramazan Bayramı dolayısıyla vatandaşlar Trakya'da camileri doldurdu.
Hasletleri, o güzel vasıfları, o güzel meziyetleri bütün bir seneye yayalı.
Bilakis bayramlar varlık sebebimiz olan ana babamızın varsa ihtiyaçlarını giderme.
Hacer validemizi İbrahim Aleyhisselam'ın emriyle, İbrahim hiçbir şey yok, yiyecek yok. Ve Cenab-ı Allah'ın emriyle İbrahim Aleyhisselam kahrolsun diyoruz ama hala onların mallarını tüketirsek kahrolsun. Bayram bir bitiş değil, bir son. Efendim, dünyalık menfaatimiz dinimizle çeliştiği zaman onunla beraber aziz kardeşim, dindarlık sadece namaz kılmamızla.
Mazur olan imama.
Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahu Ekber. Ellezîne yunfikûne fis-serrâi.
Yaşamımıza sahip. Bulamıyoruz, ilgilenemiyoruz. Bunların hepsi inşallah yapılabilir. Ramazan bize sabrı öğretti. Ramazan'dan bu bayramı ve bütün bayramlarda, sadece bu bayramda değil, şunu da unutmayalım kardeşlerim. Artık şu haberler, hastaları ziyaret edelim, onlara moral olsun. Hasta yatağından kalkıp şu anda gelip bizimle bayram namazında saf tutamayan kardeşlerimiz var.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.